Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ÖSYM formatında bir soru çözümü yapacağız. Soruyu okuyarak başlayalım. Üçgenlerden oluşan bu şekilde kaç üçgen daha boyanırsa boyalı üçgenin boyasız üçgene oranı 1/3 olur demiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 3 tane boyalı üçgenimiz var. Bu büyük üçgende toplamda 16 tane üçgenimiz var. O zaman hesaplamaya başlayalım. İlk önce denklemi kurarak başlayalım. 3 tane boyalı üçgenimiz varmış. Ve bunlardan birkaçını daha boyamamız gerekiyor ki oranı 1/3'e eşit olsun. Boyamamız gerekeni x diyelim arkadaşlar. Bölü. Şimdi de toplamda 16 tane üçgen var. Bunlardan 3 boyalıysa 13 tanesi de boyasız üçgendir arkadaşlar. 13'ü yazalım buraya. 13 taneden bir de x çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bunlara boyayacağımız için 13'ten çıkarmamız gerekiyor. Bize demiş ki bu 1/3'e eşittir. Hemen içler dışlar çarpımı yaparak 13 eksi x eşittir 9 artı 3x deriz. X'leri aynı tarafa alıyorum. Buradan x 1 çıkıyor arkadaşlar. Bir tane daha üçgen boyamamız gerekiyor demektir bu.